Evet. Derelerin asi kızı kefal yakaladım. Evet, rapalamıza geldi. Evet, bayağı bir mücadele ediyoruz. Bunu nasıl alacağız? Evet, çalıya çırpıya takmadan almam lazım. Kamerayı bırakmam lazım. Şöyle kalsın. Evet, suyun kenarına inmezsem alamayacağım. Evet, kefalimizi sağ salim aldık. Evet. Kefalimiz burada. Kamerada bu arada zoom'a geçmiş. Kısalım. Evet, olta takımımız. Deremiz burası. Kefalimiz bu. Şöyle bir ölçelim. Yaklaşık kırk beş santim kadar rapalamız bu. Usami'nin. İp misina değil tabi. Gohost'un florokarbon misinası. Oltamız bir on bir atarlı. İnce bir olta. Evet, ben de heyecanlıyım. Videoyu burada sonlandırıyorum.